İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Filiz Katman.
Belki de e...
öğretim üyesi Doktor Özgür Törve.
yirmi sene önceki bir dönemi konuşmuyoruz. dört sene önceki bir dönemi konuşuyoruz.
Doktor Ramazan Kurtoğlu, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi.
otuz yılda
Doktor Hazar Vural Jane ile birlikte konuşacağız.
Tabii bugüne gelene kadar da
Doktor Filiz Katman'la değerlendireceğiz.
Tekrar Trump'ın iktidar.
Dünya nüfusu arttığı zaman da e...
有土耳其专家就认为，
özellikle savaşları
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca.
Kime ne vereceğiniz ve kimden ne isteyeceğinizle ilgili bir şey.
Doktor Filiz Katman
diye düşündürtüyor.
Bir yıl öncesine dönüp baktığımız zaman
Sayın Yeliz Albayrak.
Şu anda güvenilirlik.
Öğretim üyesi Doktor Hazar Vural Jane.
A B D içerisinde bir karışıklık.
Profesör Doktor Tarık Oğuzlu.
E... Ayrışma durumu tek tip bir şey değil.
Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca.
Demokrat Parti içerisinde yaratılamaması.
Doktor Filiz Katman.
Ortada bir e...
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi.
Çok fazla değişken var.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca bizimle
ifade etti geçenlerde bunu.
期待巴沙尔政权有正面回应。
Aslında e, temsil seviyesinde görüşme
çekmeye çalıştı. Bu yönde Türkiye.
Asıl buradaki konu İran konusu.
Amerikan siyasetinde
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Özgür Törle.
Bu planlama dış müdahale sonucunda.
Doktor Hazar Vural Jane stüdyo konuğumuz.
Bir ay oldu galiba, değil mi?
Evet.
İstanbul Üniversitesi Aydın Üniversitesi öğretim görevlisi Yeliz Albayrak.
Bölgeyle çok da fazla böyle yakın ilişkiler kurmaya çabalayıp.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Hazar hocamız bizimle beraber.
Profesör Doktor Tarık Oğuzlu bizimle birlikte.
Toplumunu iki kutuba ayırmıştır.
Ee, Sayın Doktor Ramazan Kurtoğlu bizimle birlikte İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam.
evet,
Şimdi farkın bu kadar az olması.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hazar Vural Cane, C G T N Türkiye değerlendirdi.
Dediğimiz gibi yaptırım gücü yok, yani bağlayıcılığı yok.